Gizli gizli propaganda yapıyormuşsunuz aleyhimde.
Yok vallahi efendim, ne münasebet.
Sus, yemin etme, çarpılırsın. Kapı kapı dolaşıyormuşsunuz.
Olur mu efendim? Biz sizden memnunuz.
Memnunsunuz. Sahtekar.
Vallahi herkese onu söylüyoruz. Şu adamı Allah başımızdan eksik etmesin diye. <laughs>
Sus tepelerim.
Yönetici katil!
İşte kuştan al haberi.
Bana bak, yırtarım ağzını senin.
Elini süremezsin. Doğru söyledi işte hayvan. Yönetici katil ha? Söyle evladım, söyle.
O ne bilecek Sabri Bey? Öğretiyorlar. Salak salak konuşuyor işte.
Kim öğretiyor?
Sedat Bey.
Gözü kör olasıca. O haydutun yanında şişti. Çekeyim iki protesto üst üste de görsün. Nereden geliyorsun sen?
Nereden olacak canım?
Fesatlıktan. Nankörler.
Ne fesatlığı Sabri Bey? Apartmanın içinde dolaşmak da mı yasak artık?
Yasak evet. Aleyhimde propaganda. Çağıracağım polisi.
Aa, çağır valla. İnsanlık beyannamesinden haberin var mı senin? Kolay değil öyle.
Yok ya. Kimden aldın bu akılları bakayım?
Gül, çocuk aşağıda ağlıyor. Hadi sen işine bak bakayım. Hadi. Hadi.
Hainler. Böyle işte. Besle kargayı oysun gözünü. Attırmadım da sizi hazır zabıt tutulmuşken apartmandan.
Allah razı olsun efendim. Her zaman duacıyız size.
Sus! İki yüzlü rezil. Nereden geliyorsunuz efendim?
Ay Nazan Hanımlardan efendim. Ay vallahi çıktığıma pişman oldum. Gülsüm Hanım da beni takip ediyor.
Ya. Duydun mu?
Eziyormuşuz efendim bunları, suçmuş. Bir ukalalık.
Allah kahretsin.
Yönetici katil!
Pazar günü görecek sizin o katiliniz. Alayım da mazbatamı elime. Yaşatıyor muyum bu apartmanda mikropları?
Evet.
Tamam, acımak yok artık sana. Yarın gidiyorsun geveze. 3 milyon veriyorlar. Lan!
Yo, bunları derslerini vereceksiniz Sabri Bey.
Vereceğim Ayla Hanım.
Acayip bir adam oturuyor. Doktor muymuş neymiş orada? Ali'ye ders vermeye gelmiş.
Ders mi? Ne dersi?
Aman ne bileyim, tiyatro. Demediğini bırakmadı bana.
He.
Of.
Karnımız mı acıktı kızım?
Kızım mı dediniz? Gel bana. Babanın zaten sinirleri gergin.
Gergin ya. Sinir bırakmadılar ki insanda. Sen bari usludur yavrucuğum.
Vicdansız şeyler.
Baban büyük bir seçim mücadelesi veriyor. Üzmeyelim kızım.
Teşekkür ederim efendim. Bitireceğim işlerini.
Bitirin Sabri Bey. Siz aslansınız. Çıkarın sopanızı da.
O sopa değil efendim. Tambur majör demek istiyorsunuz.
Evet, onu demek istiyorum. Çıkarın Sabri Bey. Yönetici nasıl olurmuş görsünler.
Görecekler efendim, görecekler. Şöyle bir de resim çektirelim.
Nasıl Sabri Bey?
Amerikan başkanları da çektiriyorlar ya. Siz, ben ve biricik yavrumuz.
Ah, çektirelim Sabri Bey. Şu seçimler bir geçsin. Yavaş yavaş çocuk yapmaya hazırlanalım.